Arsuz Turizm ve Kültür Derneği Yönetim Kurulu Başkanı sevgili Hasan Arslan konuğumuz olacak. Şu anda Sayın Arslan stüdyolarımızda ve biz kendisiyle yaklaşık on beş dakika birlikte e, olacağız. İşleyeceğimiz konular var. Hem benim merak ettiğim konular var hem de kendilerinin dernek olarak yürüttükleri çalışmalar var. Onları soracağız. Ben kısa kısa başlıklarla sizlere sunuyorum. Mesela on üç Mart Pazar günü bir kadın çalıştayına imza atacaklar. Nedir bu kadın çalıştayı? Hangi konular konuşulacak? Niye böyle bir çalıştaya imza atıyorlar? Onu e, soracağız. Son dönemlerde e, velilerin, anne babaların özellikle en çok sıkıntı yaşadıkları konulardan bir tanesi dijital bağımlılık. Yani bir manada sosyal medya bağımlılığı diyoruz ama genel olarak düşündüğünüzde dijital bağımlılık. Bu konuyla ilgili de e, dernekte bir takım çalışmalar, onları soracağız. Ve Turizm Konseyi e, artık önümüz yaz, işte Mart'ın ortasına kadar geldik neredeyse. E, Turizm Konseyi ile ilgili ne gibi gelişmeler, onları da soracağız. E, Hasan Bey, iyi akşamlar diliyorum efendim.
İyi akşamlar Ali Bey. Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız? Sizler de iyisiniz.
Sağ ol, harika.
Eyvallah. Şimdi bu soruyu, nasılsınız, iyi misiniz sorusunu e, beni izleyenler bilirler. Ben genellikle konuklarıma sorarım. Konuklarım da e, genellikle siyasi oluyorlar ve iyi isterler. Ben hemen arkasından sorarım. Gerçekten iyi misiniz diye. Akaryakıt zamlarına baktığınızda, gıda zamlarına baktığınızda e, e, nasıl iyi olabiliyorsunuz diye. Ondan sonra hemen şöyle bir düzelliyorlar. Diyorlar ki ya iyiyiz de hani laf gelişi söyledik. E, siz de laf gelişi söylediniz galiba.
Maalesef şu anki konjonktürde ancak bunu dile getirebiliyoruz. Ee, iyi evrene sıcak mesajlar gönderiyoruz. İyi olmak için mücadele veriyoruz. Sizin de dediğiniz gibi artık neye dokunsak elimizde kalacak bir pozisyonda akaryakıt zamları, elektrik, doğalgaz zamları insanların belini büktü. İnşallah da düzeltirler diye düşünüyorum.
Evrene iyi mesaj. Kanıyor mu evren? Yani evren bile bence artık şu anda böyle durup bakıyor lan ne oluyor Türkiye'de yani diye. Ee, öyle sanki bir pozisyon yaşanıyor. Şimdi biz, Hasan Bey siz de tabii öylesiniz. Ee, Arsuz için söylüyorum. Biz burada gün boyu halkın içindeyiz. İnsanların burasına kadar gelmiş denilir ya, burasına kadar gelmiş abi.
Maalesef.
Öyle bir durumda zamlardan ötürü, özellikle son günlerde akaryakıta üst üste yapılan zamlardan ötürü. Onun için evrene yani işe yarıyor mu ya da öyle soruyor.
Şimdi Öncelikle şöyle bir şey söylemek lazım. Bazı şeyler mücadeleden geçer. Hani ben buna inanmıyorum.
Hı.
İşte e, elimizde olmayan sebeplerden dolayı zamlar. Biz bir kere üretmeyen bir toplumuz. Üretmemiz gerekiyor. Bizim yeraltı kaynaklarımızı gün yüzüne çıkarmamız gerekiyor.
Evet.
Biz onları çıkardıktan, ürettikten sonra zamların ne kadar düşeceğini göreceğiz. Yani üreticiye destek vermedikten sonra e, yapılan indirimler, yapılan şeyler çok büyük bir etki sağlayacağını düşünmüyorum. Bugün üretici, sanayici perişan durumda. En azından elektriklerine yüzde ellilik bir indirim sağlanabilir.
Hı hı.
Tarımcı perişan durumda. En azından mazotuna, gübresine indirimler sağlanabilir. Ürettikleri kadar arz ve talep meselesi budur. Ne kadar e, talep olursa o kadar arz edilir.
Evet. E, anladığım kadarıyla siz de e, Türkiye'de yaşayan birçok insan gibi üretim, üretim, üretim diyorsunuz. Başka türlü olmaz.
Aynen.
Peki, böyle bir giriş yaptıktan sonra efendim hemen on üç Mart Pazar gününe gidiyorum ve Kadın Çalıştayı. Ee, sizin dernek yani Arsuz Turizm ve Kültür Derneği genellikle bu ve benzeri konularda hassas bir dernek. Sürekli çalışmalar yaparsınız. Kadın Çalıştayı ne demek ve hangi konuları içeriyor? Ee, nasıl bir toplantı e, planlıyorsunuz pazar günü için?
Geçen gün sekiz Mart'ta Kadınlar Günü'nü kutladık. Ee, kutladık, sadece kutladık, öyle söyleyelim.
Evet.
Yani anlamı, önemi, bin sekiz yüzlü yıllarda kadın cina, yani cinayettir, resmen cinayettir kadın cinayeti. yüz kırk dokuz, yüz yirmi dokuz işçinin katledilmesi, yanarak vefat etmesi.
Tabii tabii.
Biz işin içeriğini, anlamını önemsiyoruz. Biz de bu dönem on üç Mart'ta Kadın Haftası'nda bir kadın çalıştayı yapalım dedik. Arkadaşlarımızla bir araya geldik. Dedik ki kadın olmazsa sevgi olmaz.
Hı hı.
Sevgi olmazsa dünya yeşermez. Kadının hayatımızdaki yeri, önemini ön plana çıkarmaya çalışıyoruz. Biz kendi eşlerimize eş diye hitap ediyoruz, hanım diye hitap ediyoruz. E bunu da gerçek yaşamda da hayata geçirmemiz gerekiyor. Birlikte çalışıp birlikte e, ülkemize, memleketimize, yöremize katkı sunmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bununla ilgili biz de dedik ki e, bilimsel bir çalışma yürütelim. Akademisyenlerimizle, e, Profesör Doktor Ayşe Bahar Yılmaz hocamızın moderatörlüğünde, e, psikiyatri uzmanı doktorumuz Suat Yiğit, e, dijital bağımlılık nedir konusunu işleyeceğiz. Daha sonra biz turizmciyiz. Arsuz Turizm Bölgesi. Dedik ki kadın neden turizmde olmasın? Öğretim görevlimizi isteden Fikret Gökçe hocamızı turizm ve kadın konusunu işleteceğiz. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi e, Genel Merkezi'nden Yüksek Disiplin Kurulu üyesi e, Avukat Tuğba Torun hanımefendi, Türkiye'de kadın ve kadının insan hakları mücadelesini dile getirecek. E, bu konuları işleyeceğiz. Yetmiyor. Daha sonra bu hayatın içerisinden yaşanmış bir olayı anlatan e, derneğimizin de yönetim kurulu üyesi ve başarı sağlamış bir hanımefendi, Seda Uzun hanımefendi de orada söyleşi yapılacak e, Kadın Çalıştayı'nda. E, yine bunlar da yetmedi. Biz hep sürekli bunları dile getiriyoruz. Diyoruz ki kadın istihdamını sağlamamız gerekiyor. Biz e, katılımcı kuruluşlarla İskenderun Ticaret Sanayi Odası olsun, Yener Eğitim Kurumları, Gün Işığı Eğitim Kurumları, e, Ariyat, Atsiyat e, gibi kurumlarla birlikte bu işi, Arsuz Belediye'mizle birlikte bu işi e, taşın altına elimizi koyduk. E, orada katılımcı hanımefendilerden C V'ler toplanıp bu tür kurumlara ileteceğiz. İhtiyaç halinde onlarla iletişime geçip en azından bir kadına bile menfaat sağlamış olursak bizim için çok büyük bir övünç kaynağı olacak.
Hı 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 hı. Evet. Çok güzel. Ee, bizler de e, bu söz konusu toplantıyı inşallah takip e, edeceğiz. Şimdi Turizm Konseyi'ne geçeceğim ama Turizm Konseyi sizin aylardır yani konuştuğunuz bir konu, yaşama geçirmeye çalıştığınız bir konu.
Evet.
Dernek olarak siz de şahsen e, çaba gösteriyorsunuz. Benim de benimsediğim bir e, bir konu ama Turizm Konseyi'ne geçmeden önce, yani hangi durumdayız ona geçmeden önce tabii yaz mevsimi geliyor.
Geliyor.
E, Mart'ın ortasındayız ve Hatay'da sanıyorum Mayıs gibi, Mayıs dediniz mi artık ufak tefek e, şeyler başlar herhalde.
Tabii, tabii.
Gidenler gelenler başlar. Nasıl hazırlıklar, önce bir onu soralım. Arsuz heyecanlı mı bu sene? E, nasıl bir potansiyel bekliyor? E, turizm işletmeleri ne durumda?
Şimdi şöyle ifade edeyim. Arsuz bu dönem biraz daha artıda. Neden artıda? Biliyorsunuz Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız, e, Lütfü Başkanım, e, dünyanın üçüncü büyük organizasyonuna ev sahipliği yapacak bir Nisan'da.
Expo'yu tabii.
Expo, e, Arsuz için çok önemli bir e, avantaj ve Hatay için çok önemli bir avantaj. E, dünyada Hatay'ı insanlar tanımaya başladı artık. Hatay'ın medeniyetler beşiği olduğunu, herkesin üç semavi dinin burada kardeşçe yaşadığını anlatan ve en önemlisi Hatay'ın dağlarındaki endemik bitki yapısını artık dünyaya tanıtabildik.
Hmm.
Bu çok önemli. Ee, bunun da artıları olacak mı? Olacak tabii. E şimdi eskiden biz e, Temmuz'un ortalarına doğru bir hareketlilik beklerken Arsuz'da, e, şu an biz Nisan'da, Mayıs'ta öyle bir hareketlilik
Hmm. Ben o zaman tabii şimdi Mayıs deyince aslında böyle bir şey bildiğim için değil sevgili seyirciler. Yani hani Hatay sıcak memlekettir. Mayıs gibi başlar herhalde dedim turizm sektörü. Ee, ama Hasan Bey başka bir konuya dikkat çekti. Expo iki bin yirmi bir bir Nisan'da başlıyor biliyorsunuz. Ee, bir hareketlilik bekleniyor. Ekstra bir hareketlilik, doğru mu?
çok doğru.
E tabii biz de bununla ilgili altyapısını oluşturmak için Arsuz'da e, kendi dinamiklerimizle, otelcilerimizle, restorançılarımızla, geçen gün sizler de bizimle bir arada bulundunuz.
Abi bulunduk orada da şu ya, ben orada biraz şöyle üzüldüm. Ee, bunu da sevgili seyircilerle paylaşalım. Yani hep bir şikayet söz konusuydu. Özellikle elektrik faturalarından şikayetler vardı.
Evet.
Kurtarmıyor, siz de vardınız Ali Bey kurtarmıyor. Personel giderimiz, elektrik giderimiz, şu giderimiz, bu giderimiz derken nasıl yapacağız diye böyle kara kara düşünüyorlardı. Yani ben bıraktığımda öyleydi. Hala öyleler mi yoksa biraz bir umut doğdu mu?
Yok, şu an bir umut doğdu. Bu Expo konusunda umut doğdu.
İyi iyi inşallah hadi.
E, tabii biz de e, geçen gün çok iyi iki dostumuz, hem Mehmet Ali Açıkyol hem de Lokman Canımoğlu meclis üyesi arkadaşlarım, Asaf Başkanımla birlikte bir araya geldik.
O Arsuz Belediye Başkanı Asaf Güven, selamlar Sayın Başkan.
Arsuz
Evet buyurun.
Asaf Başkanımla birlikte bir araya geldik. Ee, Arsuz Turizm Konseyi'ni konuştuk ve e, altyapısını oluşturmaya başladık.
Çok güzel.
Şu an e, çok olumlu ilerleyişler içerisinde e, tam sağlam bir zemine oturturduktan sonra işin içeriğiyle ilgili sizinle burada yine özel bir program yaparız.
Yani o zaman şöyle mi düşüneceğiz? Arsuz Belediyesi ile Sayın Asaf Güven yönetimindeki Arsuz Belediyesi ile kol kola bu çalışmayı yürüteceğiz diyorsunuz. Ya da en azından Asaf Bey böyle söz verdi diyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
E tamam o zaman bu sözü biz takip ederiz.
Aynen öyle.
Asaf Başkan verdiği sözün arkasında olur bildiğim kadarıyla.
Arkasındadır. Bizde ondan şüphemiz yok.
Evet.
Aynen öyle.
Kendisine de buradan teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Peki efendim böyle kısaca üç konu hakkında e, bilgilenmiş e, olduk. E, son olarak söylemek istediğiniz varsa Hasan Bey buyurun söyleyin, öyle kapatalım.
Ben e, şuna inanıyorum. Ben ekipçi ruhuna inanan bir insanım.
Hı hı.
Birlik ve beraberlik sergilenen her ortam yeşerir, güzelleşir. Biz de birlik ve beraberliğimizi daim kılan e, unsurlarla birlikte hareket etmemiz gerektiğini düşünüyorum. E, Türkiye çok güzel, Hatay daha da güzel, Arsuz en güzeli.
Evet, selamlar Arsuz, Arsuz selamlar efendim. Evet sevgili seyirciler, e, Hasan Bey'i e, uğurluyoruz.